YouTube'daki ilk videom. Lütfen beğenin ve abone olun. Bana bu yolda destek olun. İlk videom da tabii ki de Hot Wheels kutusu. Oyunu anlatıyorum size. Buradaki Hot Wheels'lerin, eğer bu Hot Wheels'tekilerde en son mesela düz duran, en sonda düz duran kazanıyor. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı abi? Tamam mı Yasemin?
Tamam.
Kapatıyoruz. Dur. Çekiliş de yapabilirim. Oo. Bunları bir şöyle alalım. Son iki kişi kaldı. Hala aynı. Hala aynı. Aa. Abim bunlar nasıl kalkıyor ya? Oo. Arkadaşlar normalde en iyi Hot Wheels arabam bu. Ama ilk defa bu kazandı. Bakalım bu arabanın adı ne? İsmi ne? Gazella. Gazella kazandı. Arkadaşlar çekiliş isteyenler ne yapıyor? Evet, abone oluyor. Ve videomuza son veriyoruz. Bay bay. Ve işte siz benim kalbimdesiniz. Hemen abone olun.